Merhaba. Bakın Amerikan eski başkanı George Bush'un kulağında bir çizgi var. Kulağın alt ucunda, kulak memesinde bir çizgi. Bu çizginin acaba ne anlamı var? Bu çizgi aslında damar tıkanıklıklarıyla bir bağlantı gösteren bir çizgi. Bu çizginin ismi diagonal kulak lobu çizgisi. Bu çizgiyle çok eskilerden itibaren bir takım ilişkiler saptanmış damar tıkanıklığı ile ilgili. Bakın burada anatomik olarak iki bölge var. Bunlardan bir tanesi tragus, kulağın içindeki çıkıntı. Onun tam karşısındaki bölge ise antitragus. İşte antitragus'tan aşağı uzanan bu çizgiye 1974 yılında Dr. Frank, Frank çizgisi adını vermiş. Kendi hastaları arasında bu kulak çizgisine sahip olanlarda damar tıkanıklıklarına bağlı hastalıkların ve felçin, beyin kanamasının yüksek olduğunu saptamış. Bakın felç oranı %74, beyinde dolaşım bozukluğu oranı %88. Yani ciddi bir bağlantı olabilir. Olabilir diyoruz çünkü bu gözlemsel bir çalışma. Yani nedenleri tam olarak açıklanmamış. Sonra aradan yıllar geçiyor. 2012 yılında 460 hasta bu kulak lobu çizgisi olanlarda bilgisayarlı anjiyografi yapıyorlar. %71 oranında kalp damarlarında darlık buluyorlar. İşin ilginç yanı %17'sinde ise ciddi darlık var. Yani herhangi bir şikayeti olmaksızın bu kişiler ortalıkta dolaşıyor. Ülkemizde bir çalışma var Pamukkale Üniversitesi'nde. Onlar da bu diagonal kulak lobu çizgisi yani Frank çizgisi olanlarda %81'e varan oranlarda damar tıkanıklığı olduğunu saptıyorlar. Bakın bu da ünlü yönetmen Steven Spielberg. Spielberg'in kulağında da bu çizgi var. Ama dediğim gibi hem Bush hem Spielberg gayet iyi durumdalar. Bir sıkıntıları yok. Buradan çıkacak ders şu. Böyle bir kulak çizgisi varsa bir kalp kontrolü yaptırmakta fayda var. Teşekkürler.